Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosunda beraberiz. Bugün sizlere Trabzonspor'un yeni transferi, benim de Boavista kulübünden yakından tanıdığım Portekizli sağ bek Pedro Malheiro'nun analizini yapacağız. İlk olarak Pedro ile ilgili şunu söyleyebilirim ki kendisi oyunun hücum yönünde son derece efektif bir bek oyuncusu olmakla beraber savunma açısından son derece defolu bir oyuncu. Savunmada zaafların olmasının başlıca nedenini fizik kondisyon olarak zayıf olmasına bağlayabiliriz. Çünkü Pedro her ne kadar hızlı bir oyuncu olsa da çok rahat çalım yiyen ve birebir kaldığında çok sık faul yapan bir oyuncu. Bu defolarının Boavista kulübünde çok görünmediğini belirtmek isterim. Bunun nedeni ise Boavista takımının çoğu karşılaşmada sete set bir şekilde savunma yapması ve rakiplerine boş alan bırakmama üzerine kurulu oyun sistemi diyebilirim. Açıkçası ligimizdeki kanat oyuncularını düşündüğümüzde Pedro'nun zaman zaman zor anlar yaşayacağını net bir şekilde söyleyebilirim. Pedro'nun hücum yönüne bakarsak kendisi klasik bir sağ bek gibi git gel yapmayı seven bir oyuncu değil. Daha çok oyun kuran bir bek stilinde oynayacağını söyleyebilirim. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor'un kapanan takımlarını açmakta yaşadığı sıkıntıları da düşündüğümüzde Pedro'nun sorun çözme özelliği Trabzonspor'a ilaç gibi gelecektir. Ayrıca şunu da söylemekte yarar var. Pedro her ne kadar bir bek oyuncusu olsa da sorumluluk almayı seven, lider özellikli bir oyuncu. Kaldı ki zaten bu performansı ile yirmi iki yirmi üç sezonunda kulübü Boavista'da gösterdiği performans ile yılın oyuncusu olmayı başarmıştı. Ve bu performansı ile başta Braga olmak üzere birçok ekibin radarına girdiğini bizzat biliyorum. Esasında oyuncu ile ilgili kaygılarımdan biri de Trabzonspor'a geldiği seviye. Her ne kadar Portekiz Ligi gibi mücadeleci bir ligden gelse de takımı Boavista daha çok rakiplerini durdurmaya yönelik bir oyun oynayan ve kapasite olarak son derece kısıtlı bir takım. Hatta size şöyle söyleyebilirim. Bana göre Boavista takımının en iyi iki oyuncusundan biri olan Gaius Makouta ligimizden Alanyaspor'un yolunu tuttu. Diğer en iyi oyunculardan biri olan Robert Bozenik ise Avrupa Şampiyonası'nda Slovenya milli takımı için hiçbir skor üretemezken formasını da genç oyuncu David Strelec'e kaptırdı. Kısacası Pedro ile ilgili söyleyebileceğim en işlevsel bilgi bu sezon birçok maçta ön plana çıkacağı. Hem yapacağı skor katkısıyla hem de savunmada gole neden olan hatalarını sıkça izleyeceğimizi düşünüyorum.